Bird Box IMDb'de 6.6 puan almış bir kıyamet sonrası gerilim filmi. Sandra Bullock'un güçlü performansı dikkat çekiyor. Ancak yanına John Malkovich'i koysan bile bu performanslar filmin zayıf kalan konusunu kurtaramamış. Hikaye gizemli bir gücün insanları intihara sürüklediği bir dünyada geçiyor. Hayatta kalmanın tek yolu bu güce asla bakmamak. Bu fikir kağıt üzerinde oldukça güçlü görünse de film gerilim konusunda yaratmak istediği etkiyi her zaman izleyiciye aktaramıyor. Atmosfer karanlık ve kasvetli. Klostrofobi ve çaresizlik duygusunu hissettiriyor ancak bazı sahneler beklenen kadar güçlü bir tansiyon yaratmıyor. Film, annelik, fedakarlık ve hayatta kalma içgüdüsü gibi temaları işlemeye çalışıyor. Ama olay örgüsündeki boşluklar bu duygusal derinliği zayıflatıyor. Bazı anlarda kaygı ve merak hissi verse de genel olarak özgün bir gerilim deneyimi sunmakta zorlanıyor. Bird Box klasik bir aksiyon ya da kanlı korku filmi değil, daha çok psikolojik gerilim ve atmosfer üzerine kurulu. Eğer sadece vakit geçirmek, tanıdık bir post apokaliptik gerilim havasına dalmak istiyorsanız zaman geçirilebilir diyeceğiniz bir film. Ama güçlü bir hikaye, tutarlı gerilim ve derinlik arıyorsanız büyük beklentilerle oturmamanızda fayda var. Sandra Bullock'un oyunculuğu filmi izlenebilir kılıyor ancak konu zayıflığı filmi unutulmaz kılmaya yetmiyor.